Arkadaşlar şu anda e, okyanus kenarındayım. Size biraz e, suyu göstereceğim. Rüzgar var biliyorum ama bu şekilde evler var. Sahil böyle. Böyle bir gemiler falan var işte. Bu insanlar park etmiş arabalarını. Şimdi sahilden çıkıp e, Amerikan Amerikan evlerini göstereceğim size dışarıdan. Ama içine giremesem de dışarıdan gösterdiğime değecek bir video olacak. Çünkü kırk beş dakikada gitmem gereken bir yer var. Gidemiyorum evlerin güzelliğinden. Sabahtan beri evleri inceliyorum. Birinci evle başlayalım. Evet, sahile bir dakikalık mesafede böyle bir ev. İkinci evimiz bu. Görmüş olduğunuz. Şöyle küçük bir yerleşim var. Burayı göstereyim. Şu ev çok hoşuma gitti rengi. Bu evin önünde fotoğraf çekindim. Bu ev çok güzel. Gerçekten bayağı hoş bir ev yani. Devam ediyoruz. Burası Amerika'da zenginlerin e, oturduğu muhit sanırım. Çünkü her evin yanında görmüş olduğunuz gibi şeyler var. E, botlar, tekneler var. Evler zaten garajlı. iki üç tane arabası, arabası var herkesin. Böyle bir ev var. Bu evde bayağı hoş. Şu evi göstereyim. Buradan böyle gittiğimiz zaman evler devam ediyor. Çıkmaz sokak orası, o yüzden oraya girmeyeceğim. Dead End yazıyor. Böyle bir ev var, küçük. Yine görmüş olduğunuz gibi buraları kiralıyorlar. İşte İstanbul'da bazı şeyler gibi düşünün. Yazlık yerlerin kiralandığı gibi ya da Didim'de falan o tarz. Yolu göstereceğim. Bu ev yine güzel. Bu ev güzel. Normal bir ev Amerika'ya göre. Burada böyle bir ev var. Burası benim iş başvurusu yaptığım restoran. Ee, restorana başlamak için geldim buraya. Başka bir restorana başvurmaya gideceğim şimdi. Böyle şeyler var orada. Burası da restoran. Sokağı göstereyim şöyle.
Yani sokak bile huzur dolu ya. Amerikan bayrakları her evde bir, iki, üç tane Amerikan bayrağı var bu evde. Onun dışında ve doğayı çekeyim biraz. Adamlar yani yeşilliği korumuş. Bizim İstanbul'da olduğu gibi her yere konutları Ali Ağaoğlu'nu Dumankaya'ya getirmemişler. Yeşilliği korumuş, müstakil evleri en fazla üç katlı, dört katlı bina yok burada. En fazla üç katlı binalar. Şöyle de bir vatandaş var bu neyse. Nesin lan sen? Lan araba çarpacak, dikkat et. Hey, what's up boy? Evet, bir kez daha sahile geldim. Son kez sahil çekip kapatacağım videoyu. Rüzgar esiyor, farkındayım. Hyannis sahili böyle bir alan. Şurada da videoyu sonlandıralım.